Sana Değer'deki Harun Bey kalp krizi geçirdi. Apar topar hemen acile alındı ve hastaneye getirildi. Ümran Hanım da hemen haberi duyar duymaz peşinden koştu. Ümran Hanım haberi alınca şoka girdi ve anlayamadı. Evet, biliyorsunuz Sana Değer'de Harun Bey günlerdir Ümran Hanım'ı
Bu adam Sakarya'ya attı, çabuk ambulans arayın. Ve biz ambulans gelecek de kendimi gidiyor. Olmaz, ambulans aramak. İyi. Ambulans aradık gari. Biz hazırlanıp veresi kadar.
Birden mi olmuş bu?
Tuvalet gitmişmiş de o kanamış kanamış. Dünyadaydı beklemiş beklemiş dinmemiş. Herhalde de yarım saat olmuş.
He.
Diniverdiği beklemişler hanım dinmemiş o.
Ha.
O da uğraştırılmadı. Buraya gelesi kadar kanadı. Bu tut daha 10-15 dakika kanadı. Bir saat geçik kanak yani.
Vay anasını. Tansiyon düşmüş.
Dım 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 diye yapıyor bir de.
Seri şekilde.
Seri şekilde.
Yaşlının verdiği şey değil mi bu?
Ha?
Yaşlının verdiği şey mi?
Ya şöyle başına. Bu kan sulandırıcı atıyor ya.
He.
Damar şatladığı zaman kan duru. Onun için durmaya dur değil. Zaten kan sulandırıcı olmuş da ya.
Tabii kan sulandırıcı.
Hani normal 5-10 dakika dünyada ya sıkı vermiyor.
Evet. Önemli bir kan sulandırıcısı var.
Ha, kan sulandırıcı.
Deyince kadar ben de
Yani 2 gün Ecopirin yapmaya versin ya. Zaten Plavix kan sulandırıcı, Ecopirin kan sulandırıcı. 2 gün pazartesi kadar olmaz.
Evet.
Hadi bakalım.
Başka bir şey yok herhalde, değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Çıkış mı verecekler?
Çıkış mı yetmez.
Hadi geçmiş olsun. Tamam. Burada otur sen. Arabaya alıp gelelim. Şimdi bir bayan mı kaldı?
Ev varın açık yatarsın ha. İçiyor musun?
Biz yapacağız.
Biz ne yapalım? Buradan şu peşi. Döndürelim. Tam şu peşi.
Gel abi.